Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün 22.000 kupa oldum. Ve bugün değil dün Crow çıktı. Evet. Crow. Buradan enderlik seviyesini yapalım. Bütün kupa yolu karakterlerim var zaten. 22.000 kupa olduğum için normal. Enderler açık. Süper enderler açık. Bütün destansılar açık. Gizemliler açık. İki tane efsanem var. Spike ve Crow. Spike zaten 2000 kupada çıkarmıştım. Crow'u dün çıkardım. Ve Belle hariç bütün kromatik savaşçılarım var. Dün Crow'u şu savaş kutusundan çıkardım, 28'deki. Crow'la ilgili bir video yapacağım. Bir seviye 20 rütbe. Şu anda 14 rütbe. Evet. Size oranlarımı göstereceğim şimdi. Dün Crow çıkmadan önce 0 nokta yani 910'du. Bugün 0.403'e düşmüş. Böyle. Şimdi Mega'yı açıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah bir şey çıkar. Hadi bismillah. Hadi bastık. En azından bir aksesuar bekliyordum ben. Hayallerim yıkıldı. Hangi şeyler çıkabilirmiş? Bak Daryl'ın ben diğerini çok seviyorum. Daryl'ın diğerini merak ediyorum ben. O çok güzel. O çıksaymış o çelik çember. Daryl süper saldırısını kullandığında fıçısı güçlenir ve 0,9 saniye boyunca aldığı tüm hasar <clears throat> %90 azalır. Evet. Yani bu çıksaydı ben bunu kullanırdım. Bunu çok seviyorum. Ben Daryl'ı zaten kasıyorum. Rosa'yı da 8 seviye ama bayağı bir kastım neredeydi? Evet, Rosa'yı da 688'e kadar kastım. Bugün de kasacağım. Evet. Şu anda belki Crow'u yapacağım. Sonra Crow fullleyince belki 25 yapacağım. Ama şu anlık hedefim 20 rütbe yapmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.